Olasılığını da belki rakibin düşündüler orada, bilmiyorum ama hakikaten mucizevi bir şekilde seri devam etti 4-1 ile noktalanacakken. Hem San Antonio hem Memphis'in performanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz şimdi? Ve bu seri ne olacak sence?
Valla son maçta Tim Duncan bu sene ilk defa 40 dakika oynamış.
Bu sabah 4'te 6. maç.
İlk defa bu sene.
Bütün sene dinlendi, oynasınlar.
Ama yaş kaç? Ve Tim Duncan mesela ilk çeyrek bir enerji, son maçta 11 sayı mı attı? 13 sayı mı ne attı ilk çeyrekte? Sonra yavaş yavaş o yaşlılık demeyeyim de işte yılların aldığı dakikalar, darbeler falan kendini göstermeye çalışıyor. Richard Jefferson çok kötü oynuyor.
Steve Jefferson oynuyor mu?
Oynuyor. <laughs> Şimdi öyle olduğu zaman Tony Parker'la Ginobili, zaten kaybettikleri ilk maçta Ginobili yoktu. Yani Ginobili müthiş oynuyor.
Evet, oynama.
Şimdi Tony Parker da ne kadar güvenilir. Son maç çok iyi oynadı. 9 asist, bir tane top kaybı ama ondan önceki maçtı galiba.
Bir asist.
Bir asist, 5 top kaybı mı?
Öyle bir şey. Ya çok attı ama hiç asist yapamadı.
Öyle bir şey. Ha, yani tam tersine döndü işler. Bir kere Popovich takımdan hiç memnun değil. Ve bence biraz şaşırmış durumda.
Ya ama
Neyi nasıl, kimi nasıl oynatacağını.
şimdi bıraktığı zaman efsanevi koçlardan biri olacak. Yani bu dönemde.
Kesin.
Ama yani Popovich'in de eleştirildiği noktalar var ki ben de bazılarına katılıyorum. Yani bütün sene Thiago Splitter'dan hiç şans tanımadı ve hiç verim almadı. Şimdi seri 3-1'e geldikten sonra Thiago'yu devreye sokmaya çalışıyor. Bir anda Blair'dan vazgeçiverdi. Yani anlatabiliyor muyum? Hani seri oynanırken çok değişik. Yani Blair, Bonner aynı anda bir çeyrek oynuyorlar. Üzerlerinde voleybol oynuyor Memphis uzunları. Yani hani bunları görmemesi mümkün değil Popovich'in. Hani Popovich'in ne yaptığını da bazen anlamak çok güç.
Yalnız bilmiyorum ama bence Bonner'ın bu kadar kötü şut yüzdesiyle oynaması da onun kafasındaki %21 mi ne üçlük atıyor.
Peki niye o kadar ısrar ediyor?
Sen de bir ara birkaç tane 2-3 hafta içinde San Antonio maçı anlattık. Üçlükleri serbest atış gibi atıyordu o zaman. Ya bir tanesi de 5 tane mi 7 tane mi arka arkaya soktu. Şimdi o güven tamamıyla gitmiş durumda. Şimdi şut sokamayan bir Matt Bonner hiçbir işe <laughs> yaramaz yani.
Playoff'ta işler değişiyor biraz. Ne işe? Hiç rebound alamıyorlar zaten. Yani biz bu eşleşmenin çok ters olduğunu zaten başta söylemiştik. Bu kadar enerjik, genç, iyi uzunlar, yani kalburüstü uzunlar diyebiliriz Memphis'in. En güçlü tarafı o, en zayıf tarafı da San Antonio'nun orası. Peki Kaan sen buradan devam et. Yani bu seri nereye gideri de biraz sonra soracağım. Yani şu ana kadar senaryoda neler yaşandı?
Valla şu ana kadar Memphis çok net bir şekilde domine ediyor seriyi.
Ve doğal olarak yani buraya bile kalmaması gerekiyor. Ama bu maçta normal şartlarda eler. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Zamanında Güntekin Onay'ın bir sözü vardı. San Antonio hamam böceği gibi bir türlü ölmüyorlar. <laughs> Yani onlar seri bitmeden bitmezler. Bir onu bir kenara koymak lazım. Artı Memphis'in şimdi üzerinde ilk defa baskı var. Çünkü seriyi bitirme baskısı tecrübesiz takımlar için kolay bir şey değildir o.
Bir de dramatik bir şekilde 5.
Aynen.
maçı kaybetmek
Aynen.
İşte onu aşabilecekler mi? O çok önemli bence.
bu sabah 4'te.
Ya o açlıkla vesaire ben onu o maçı bir kenara bırakabilirler diye düşünüyorum o odaklanmayla, ama esas kaybedecek bir şey olma durumu, kazanmak baskısı, kazanma zorunda olma baskısı ayrı bir şeydir. Onun altından kalkabilecekler mi? Önemli soru işareti ama ben genel olarak bakıyorum da teknik anlamda falan çok ağır bastılar ya. Ya bugün çok ekstra işler olması lazım ki
Oldu zaten <laughs> 5. daha ne olsun, mucize oldu yani.
gene 48 dakikaya yayılması lazım bu işlerin ki işin içine girebilsin. Bu seriyle ilgili bence en önemli nokta, şimdi Gregg Popovich eleştiriliyor, bazı konularda haklı ama sezon içinde de Thiago Splitter 62 maçta oynadı ya. Yani Splitter bir şey verecek olsa,
Ama çok az oynattı ya oynadığı maçlarda.
ama Popovich, yani Popovich ciddi idman yapan da bir koç ve hiç kimse arasında ayrımcılık yapan bir isim de değil. Splitter ona istediği şeylerin yarısını bile veremedi sezon boyunca. Verse oynatır zaten. Niye oynatmasın ki? Splitter hani Gary Neal'ı oynatıyor da. Yani hiçbir şey beklenmeyen bir oyuncu oynatıyor da.
Ya zaten sorgulanıyor işte yani niye?
Aynen. Çünkü Splitter ona istediğini verseydi oynatırdı. İstediğini vermedi ki Splitter ona.
Mesela Blair'dan niye bir anda vazgeçti seride?
Çünkü çok net bir şekilde Blair'la, Matt Bonner'la bu serinin olamayacağını gördü.
Kısa kaldı bence.
Bu serinin olabileceğini zannediyordu ama olamayacağını. Blair'ın fizik gücüyle biraz da olsa Gasol'u iter miter. Tamam hani reboundda biraz sorun yaşarız ama en azından o kadar da ezilmeyiz diyordu. Beklediğinden çok daha fazla eziliyor. Matt Bonner 1-2 şut atar, işte spacing alan paylaşımı olur, o Ginobili'ye penetre alanı çıkar, guard'ın baskısını kırarız diyordu. Onların hiçbiri olmuyor.
Hiçbiri olmadı.
Yani kafasında yaptığı planların, sezon boyunca oynadığı basketbolun hiç uygulanamadığını gördü. Şimdi Splitter kullanmaya çalışıyor çünkü Splitter'ı kullanmak zorunda, başka türlü eşleşemiyor. Ama Splitter sezon içinde zaten bunların yarısını vermiş olsa oynatırdı Splitter.
Harika söylüyorsun da bunu 4. maçtan sonra mı fark etti? Ya ikinci çeyrekte bu söylediklerin hepsi ortadaydı zaten.
Şöyle,
Yani senin şu söylediklerinin hepsini ortalama bir basketbol seyircisi ilk maçın ikinci çeyreğinde söylemiştir. Ama 4. maçta bu kararları veriyor yani.
yalnız bu kadar, ama bu kadar radikal değişiklik yapılmaz ki sezonun bu döneminde ya. Sen bir plan yapmışsın.
Yani Ege abi 3-1 geriye mi düşeceksin o zaman?
Ama yapacak bir şey yok. Şimdi 1-0 geriye düştüm. Ginobili yok. İkinci maçı kazandı Ginobili. Bakıyorsun ne olacak. Deplasmanda oynuyorsun. Aynı plana sadık kalmak zorundasın. Sen bütün sezon boyunca bu planla gelmişsin çünkü.
Ben Popovich'i bir tek şurada eleştirebilirim.
Ve NBA birincisi, ikincisi olmuşsun.
Tabii sezon çok farklı. Memphis'i oynuyorsun. Sonra belki 5 hafta görmüyorsun. Belki 3 hafta, belki 2 ay.
Ama 4 maç oynadın ben yani.
4, işte o maçları iyi analiz etmemiş.
Yani 2-2 bitti ama bir tanesi uzatmada bitti.
Ya bunların aynısını normal sezonda da yaptı Memphis. Yani biz bu eşleşme öncesinde söylemedik mi bunların hepsi?
Evet, bir tanesi de uzatmada kazandılar.
Ben de onu soruyorum yani.
Yani 3-1 Memphis lehine de bitebilirdi sezon çok rahat bir şekilde.
Ya Splitter ona en ufak bir güven verse zaten Splitter'la oynardı.
Ben o konuda %100 sana katılıyorum.
Çünkü zaten esas biz hani playoff'u değerlendirirken başında konuşuyorduk. Splitter'in şu ana kadar devreye sokulmamasının esas sorunu Spurs'un geçmek zorunda olduğu, şampiyonluk hedefiyle yola çıkıyor değil mi? Geçmek zorunda olduğu bir numaralı takım kim?
Lakers.
Lakers'la eşleşebilmek için zaten Splitter'e ölümüne ihtiyacı olacak. Ama Splitter sezon boyunca bir şey vermediği için mecbur kaldı biraz da. En azından DeJuan Blair iter miter Gasol'u biraz yıpratır falan diyordu. Hiç istediklerini alamadı ki. Mecbur kaldı biraz zor ya. Ha buna hazırlıklı daha işte seri Memphis'te eşleşeceği belli olduğu zaman biraz daha ona göre bir plan yapabilir miydi? Emin değilim. Yani bütün sezon yaptığı şeyden vazgeçmek çok doğru bir şey de olmayabilir. Yani sezon boyunca yaptığın bir şey var ve onu keskinleştirmek her ne kadar işte...
İşte ondan vazgeçti ama bence biraz geç vazgeçti. Yani geç kaldı bence. Seri bu noktaya geldi. Bakalım bu akşama yönelik, yani serinin bundan sonrasına yönelik ne tahmin ediyorsun?
Valla başında söylediğim gibi Memphis eğer bu kazanma baskısının altında ezilmezse çok net üstün ya. Bir de artı şimdi ya biz son maçta ne yaşanırsa yaşansın şu anki hava biz bunları yeniyoruz. Bunlar artık bize rakip değil diye Memphis'e o güven gelmiş. Tam tersi de Spurs'daki bazı oyuncular için geçerli. Şu maçın kaderi yine her zaman olduğu gibi Ginobili'nin elinde. Eğer Ginobili delirmezse, yani çılgın işler yapmazsa, işte çok erken faul verimi falan gibi çok ekstra şeyler olmazsa Memphis çok net favori bugün ya.
Son söz.
Valla Memphis elense bile diğer Batı takımlarının yoluna devam eden Batı takımlarının bence ekmeğine yağ sürdü. Çünkü herhalde Duncan bu gece de 7. maç olursa o maçta da 40 dakika civarında oynayacak. Ginobili inanılmaz bir efor sarf ediyor. Yani Ginobili de yaşlı.
Yani şunu da yalnız altını çizelim.
Yani
Duncan basketbolu bıraktığı zaman NBA tarihinin en büyük 4 numarası olacak herhalde.
Evet.
Karl Malone'un benim gözümde yerini alacak.
Ama o dönemin bittiğini artık kabul etmeli.
Ve yani ama biz hani sezon başında da artık sonbahar monbahar diyorduk da sonbahar değil biraz Kasım bu.
onu kendi de biliyor zaten.
Sonbaharın sonları yani.
Bence kar yağmaya başladı. <laughs> Şapkaları çıkarmak lazım yani, öyle söyleyeyim yani.
Yalnız karşısında da tabii yani müthiş oynayan bir Zach Randolph var.
Ama ya.
Gasol var. Arthur son maçlarda biraz şey.
Aa bu arada Arthur falan demiş ki hani yeri gelmişken şeyi de bahsedeyim. Memphis'ten bu kadar bahsettik. Memphis'in Sezon boyunca yaptıkları zaten çok değerliydi. Lionel Hollins'in burada nasıl bir takım yarattığını bir kere daha altını çizmek lazım. Bu Iverson'ın bu takıma gelişi, Iverson'ın takımdan ayrılmasına kadar dayanan Lionel Hollins çok zor zapt edilebilecek bir grubu. Çünkü bakıyorsun Mike Conley çok ciddi, çok özgüveni zedelenmiş, sezon başında aldığı kontratın altında çok eleştirilmiş, hiç oralara hak etmediği söylenen ve büyük maçları hiç oynayamayan bir oyuncu.
Tony Allen, Zach
Oyun kurucu bir de düşün. En zayıf halka. Tony Allen'ı söylemiyorum zaten. Çılgın, deli. Rudy Gay egosu çok yüksek bir oyuncu. Kendisini olduğundan çok daha büyük görüyor. Maksimum kontrata yakın bir şey aldı. Onu zapt etmek de çok zor. Amerika milli takımında biliyorsun Krzyzewski ile kavga edip bıraktı takım neredeyse.
Mayo.
O.J. Mayo delinin önde gideni. Zach Randolph'un geçmişi Gasol dışında hakikaten koçluk yapması kolay olan oyuncu yok elinde. Fakat daha ilk günden itibaren ya burada patron benim. Ben size bu yani faşist bir şekilde patronu taslamayacağım ama benim dediklerimi yaparsanız başarıya gideriz'i söyledi. Bunun arkasında durdu ve inandırdı. Bu büyük hikaye. Bir. İkinci hikayede seri başlar kariyer tarihlerinin ilk maçını kazandılar ve ilk turunda atlayacaklar herhalde.
Playoff'ta da maç kazandılar işte.
Seri başlarken bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun? Eğer Gay olsaydı durum çok farklı olurdu ama Gay olmayınca toplam yetenek seviyesi San Antonio'yla baş etmeleri için yeterli gelmeyecek diye düşünüyorum diye. Sam Young da öyle bir seri oynuyor ki nasıl bir çıkıştır bu? Çok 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 da oyunun iki tarafında da çok etkili.
Bu arada biz hepimiz San Antonio demişiz. Sen 4-1 San Antonio demişsin. Biz 4-2 San Antonio demişiz.
Geçmiş olsun.
<laughs> Ve üçümüz de bilemedik ama Kaan hayır dedi anket sorusuna, yani sonuç itibariyle geçemeyecek.
<laughs>
Ben de öyle düşünüyorum. Ben Memphis'in turu geçeceğini düşünüyorum.
Ben de.
Burada da hayır diyelim. Biraz doğuya geçelim.
Yalnız
Bu sefer de batıyı çok uzattık.
Lionel Hollins'la ilgili bir şey ekleyeyim. Portland'da oynarken koçu Dr. Jack Ramsey'di. Çok önemli bir koçtu ve o takımda hakikaten idare edilmesi çok zor bir takımdı. Bill Walton çılgındı çünkü o gün, o zamanlar. Saçlar baş tabii.
Çiçek çocuklar.
Grateful Dead konserinden çıkıp maça geliyordu. Bandana şu bu. Maurice Lucas, nur içinde yatsın. İdare edilmesi en zor oyunculardan biriydi. Marquette Üniversitesi'nde Al McGuire'la bile geçinememişti. O oradan bir şeyler kapmış yani problemle doktordan iyi dersini almış yani.
Doktordan mı? Peki doğuya geçelim. Doğuda da dilerseniz yarı final eşleşmelerini konuşarak ilk turda ne yaptıklarına da bakalım. Kaan, senden başlayalım. Anket sorularımızın geriye kalan üçü zaten Miami Boston'la ilgili. Miami Boston'la başlayalım. Neler olacak? İlk turu nasıl geçtiler? Nasıl bir eşleşme bekliyorsun? Bu yorumlarınızdan sonra da anket sorularına cevap ararız. Senle başlayalım doğudaki bu müthiş eşleşmeye. Şu anda yarı finallere şöyle bir baktığımızda hani o Diğer tarafı da göz önüne alırsak herhalde bir numaraya bu eşleşmeyi koyuyor. Yani herkesin merakla beklediği, en çok konuşacağı, en çok merak edeceği eşleşme.
28 Ekim'di galiba sezonun açılış günü oynamışlardı. Ve konferans finali kadar reyting almıştı maç. Oynadıkları bütün maçlar öyle oldu. Herkes bunu bekliyor Amerika'da yani. Ve gerçekten karşı karşıya gelmesi, şampiyonluk için gerçek aday olarak gösterilen iki takım bu kadar erken karşı karşıya geliyor. Ve bütün gözler bu serinin üzerinde. İlk tura baktığımız zaman Chicago için olabilecek bence en iyi şey oldu. Hani NBA birincisi ama ne olursa olsun üzerinde favori etiketiyle oynamanın çok ağır büyük olacağı, genç bir takım olduğunu söylemiştik. İlk turda onları bu kadar zorlayan, bu kadar yıpratan, bu kadar sinirlerini bozan, bu kadar canlarını yakan bir takımla oynayacak olmaları bence onlar için olabilecek en iyi şey oldu. Onları biledi adeta. Bundan sonra karşı Chicago için söylüyorum. Yani ilk tur için konuşuyorum. Onları biledi adeta. Çünkü bundan sonra işleri çok daha zor olacak bu takımlarla oynamaya geldikleri zaman. Boston'la Miami için ise ilk tur gene aynı Chicago gibi onları biraz daha keskinleştiren maçlara sahne oldu. İlk iki maç sonunda hatırlıyorsun. Boston için ne diyorduk? 2-0 öndeler ama Boston camiası kamuoyu açısından playoff'a 2-0 geride başladılar. Yani New York'u nasıl sayılırız da bundan sonra ne yapacaklar diye. Fakat o iki maçtan sonra New York'taki maçlarda tabii New York'un bir sürü, Knicks'in bir sürü sorunları vardı ama
Ama Boston da çok farklıydı yani.
Celtics'in çok toparladığını, çok Celtics gibi oynamaya başladığını gördük. Keza Miami için de özellikle son iki maçta zorlanmak bence onlar için de iyi geldi. Çünkü herkes buraya hazırlanıyor aslında. Ve bu seriye baktığımız zaman ilk turları, yani zaten Boston 4-0 geçti her ne kadar ilk iki maç zorlu olsa da, her ne kadar son iki maç zorlu olsa da Philadelphia'da rahat geçti yani. Özür dilerim. Miami'de rahat geçti. Şimdi bu seride ne olacak, herkes buna bakıyor. Bu seride bir tane çok önemli kilit isim var, o da Shaquille O'Neal. Oynayacak mı oynamayacak mı? Oynarsa ne kadar oynayacak? Çünkü 1 Şubat'tan beri, Şubat, Mart, Nisan da bitti. 3 aydır toplam 5 dakika oynadı Shaquille O'Neal. Bu sabah idmana çıkmış ama henüz tam %100 değilmiş ama oynayabilecekmiş. İşte ilk maç oynar mı oynamaz mı belli değil. Onun varlığı şu açıdan önemli. Miami'nin zaafı olan bir bölgede bir tehdit yaratması lazım Boston Celtics. Her zaman söylediğimiz bir şey var. 3 kişi yani.